Hafta sonra zahmet edip ifade verdi. Bir de işin ilginci ne biliyor musunuz? İfadeye çağrılmadı. Kendi gidip ifade verdi. Hatta e, kazada vefat eden gencin ailesiyle de irtibata geçtiğini söyledi. Umuyoruz kan parası gibi böyle saçmalıklar bu devirde buralarda dönmez. Hani giden gitti kalan sağlar bizimdi gibi, ama dönse bile bu artık bir e, kamu davası, bir amme davası. Bu hepimizi ilgilendiren bir şey. Bu kamu vicdanını, e, içimizi sızlatan bir durum. Şimdi ifade verdi, ifade vermeye gitti. Görüntüleri bir verelim. Zaten hali tavrı bir garip. Bir izleyelim. İki hafta sonra kendi isteğiyle gitti. Fakat ifade de elime geçti. Okuyacağım. Yersen. Yani böyle saçma bir şey olmaz. Bir izleyelim. Evet.
Efendim bir şey söyleyecek misiniz efendim? Bir açıklamanız olacak mı Bülent Bey?
Bülent Bey, bir şey söyleyecek misiniz yaşananlarla ilgili?
Bir açıklama yapmak ister misiniz?
Arkadaşlar ifadeden sonra bir açıklama yapacağız.
Gelecek mi Eylem Hanım yurt dışından?
Ha,
Bilginiz var
Yapacak mısınız?
Tabii
mı?
yapacak mısınız?
ifadeden sonra ama şu anda ifade verelim ondan sonra.
Arkadaşlar.
Efendim Baba Cihantimur'un e, adliyeye gelişini izledik. Şimdi şöyle ifadeyi okumak istiyorum sizlere. İnanamayacaksınız bu ifadeye. Bakın. Timur, Cihantimur'un babasıyım. Eylem Tok'tan on üç sene önce boşandım. on üç sene önce boşanmışlar. Timur'un annesidir. Estetik International markası altında birden fazla hastane zincirim var. Hekimim diyor. yirmi dört yıllık. Kazanın gerçekleştiği gün evde uyuyordum. Özetleyeyim biraz. Eski eşim Eylem Tok'tan gelen telefonla kazadan haberdar oldum. Kazadan bir buçuk saat sonra aramışlar onu sözde. Okey. Evim Mecidiyeköy'de merkezi bir yerde. Eylem Hanım'la oğlumun yaşadığı eve gittim hemen kazayı öğrenince. Evde çalışanları var ya şu anda tutuklu olan. E, o varmış. Oğlu Timur üst kattaymış. Eylem Hanım da evin içinde telefonla konuşarak dolaşıyormuş. Bak şimdi. Buraya kadar oldu, anladık. Oğlumun durumunu iyi görmedim. Acil müdahale gerektiren bir durum olup olmadığını sordum. Bu kazada ölü veya yaralı olduğu tarafımca bilinmemekteydi. Eylem'in telefonunu kapattım ve öncelikle şokta olan Timur'un acil müdahale gerektiren bir sağlık sorunu olup olmadığını anlayalım. Sonra ehliyeti olmadığı için avukatlara bilgi verelim dedim. Orada bulunan elektrikli aracı kendim alarak kullandım. Kliniğe gitmek için yola çıktım diyor. Oğlumu da yanıma oturtturdum diyor. Şimdi bu arada evde Ayşe Ceren var.
Ee, yani yanlarında çalışan, şimdi tutuklu olan. Karısı var, eski karısı telefonla konuşuyor. Olayları anlatıyor. Üst katta oğlu var, şok geçiriyor. Ama beyefendinin kesinlikle haberi yokmuş efendim ölümlü bir kazaya karışıldığından. Sadece tek derdi oğlunun ehliyetsiz olması. Avukatları arayalım da işte ehliyet konusunda ne yaparız? Ya kadın telefonla konuşuyor, milleti organize ediyor. Yanında çalışanı orada, bahçede, oğlu yukarıda. Adamın katiyen haberi yok ölümlü kazadan. Yersen. Ben yemedim. Şimdi bu sırada şirketimiz çalışanlarından Ayşe Ceren Saltoğlu da bahçedeydi. Eylem Tok da Ayşe'nin aracına bindi. Arkamızdan gelmeye başladılar. Yolda Timur'la konuşmaya çalışsam da kazanın etkisiyle dış dünyaya kapalı vaziyetteydi. Yok artık. Hani e, şeye giderken, havaalanına giderken anne arabayı mahvettim, pert oldu, fıtı fıtı söylüyor. Bunu taksi şoförü anlatıyor, herkes anlatıyor. Anne gayet ayık, telefonları toplayacak kadar akıllı, kocasına biri öldü diyemiyor mu? Ya buna inandınız mı ya? Üç kişi var evde. Hiç olmadı. Oradaki Ayşe Ceren söyler sana. Peki devam edelim. Bu sırada kullandığım elektrikli araç önce uyarı verdi, sonra şarjı bitti. Bence şarjı bitmedi. Baba daha fazla müdahil olmamak için havaalanına yardımcım götürsün dedi, çekildi. Çünkü sonuçta bir iş adamı, hastaneleri var, bir güvenirliği olmak zorunda. Bence şarjı falan bitmedi. Günahını almayayım tabii ki. Bizi izleyen Eylem'in içinde olduğu araç yanımızda durdu. Timur'u o araca geçirdik. Eyleme siz kliniğe geçin, çocuk halen şokta. Ben de şoförü çağırayım dedim. Kliniğe gittim diyor. Şoförü Adem'i aramışlar efendim. Ee, şoför gelmiş, babayı almış, kliniğe gitmişler. Hani şarjı bitmiş ya aracının. Ee, klinikte kimse yoktu. Eylem'in, yani eski karısının Timur'u yurt dışına götürme planından, kazadaki yaralılardan, kazanın büyüklüğünden ve ölümden haberim yoktu diyor yahu. Eylemi defalarca kez aramama rağmen telefonlarımı açmadı. Sonra da telefonunu kapattı. Oğlum on altı yaşında, alkol, madde kullanmaz, kötü alışkanlıkları yoktur. O gece yaşadığı şokun etkisinden çıktığında Türkiye'de yargılanmayı ve yaptığı bu hatanın hukuki bedelini ödemeyi kabul edecek bir çocuktur. Yok ya, iki hafta geçti, New York'ta geziyor. Bunun bedelini ödemeyi kabul edecek bir çocuk oluyor. Artı ölümlü kazadan haberin yok, yaralı kazadan haberin yok. Kadın havaalanına gidiyor. Senin çalışanını çağırmış oraya. Aşağıda telefonla konuşuyor, uçak biletleri alınıyor. Timur'un valizi toplanıyor. Ya valiz toplamış. Ve sen evin içerisindesin. Bunlardan yine haberin yok. Timur valiziyle arabana biniyor. Yine haberin yok. Ölüden, yaralıdan. Değil mi?
Şimdi burada ne yapıyor? Tribünlere oynuyor. Onları on üç yıl önce ayrıldım. Hani hataları kendilerinindir. Bence tekrar ediyorum, arabasının şarjı bile bitmemiştir. Oraya kadar götürmüş. Sonra da kardeş ben karışmayayım. Benim işim gücüm, hastanelerim, hekimliğim var. Hani bunlar götürsün. Bu işte nasıl olsa yardımcım da yanlarında. Alt tarafı havaalanından uçacaklar demiştir diye düşünüyorum. Hani siz inandınız mı ya? Kadın gece on ikide bunu arayacak, eve gidecek. Oğlu yukarıda sinir krizi geçiriyor, aşağıda kadın telefonla konuşuyor, bahçede elemanı. Kazanın büyüklüğünden, yaralıdan, ölüden haberi olmayacak. Ama bu arada karısı telefonları falan toplamış yaralılardan. Ölü var orada. İnandınız mı buna? Böyle bir şey olabilir mi? Hayatımda duyduğum en saçma ifade bu. Efendim, e, kaza sonrası vefat eden Oğuz Murat Acı'nın ailesiyle temasa geçtim. Olanlar için çok üzgünüm. Kayıpların geri getirilemeyeceğini biliyorum. Kendi isteğimle, bak altını çiziyorum. Kendi isteğimle ifade vereceğim. Kamuoyunu da bilgilendirmek istedim. Kendi isteğiyle niye ifade veriyor? Neden? Bizim yasalarımız, bakın neden vardır hukuk? Hukuk şunun için vardır. Toplum vicdanını rahatlatmak ve adaleti sağlamak için. Adaleti sağlamayan ve vicdan rahatlatmayan hukuku ben ne yapayım? Diyorlar ki hukuk, hukukun elinde bir şey yok, delil yok, adamı ne çağırabiliyoruz ifadeye ne de tutuklayacak yeterli durum oluşmuş. Peki de kardeşim sen bu ülkede sırf düşündü diye, sırf konuştu diye insan tutukluyorsun. Bariz delil karartan, bariz bir suçlunun kaçırılmasında arabasını almış işte çocuğu. Yardım eden, yanında çalışanı, e, kaçakları yurt dışına götürmekle görevlendiren bir adamı niye tutuklamıyorsun veya ifade almıyorsun? Kendi gidiyor ifadeye. İfadeye de niye gidiyor? İşte tribünlere oynuyor. Niye e, vefat eden gencin ailesiyle samimi? Biraz kan parası, biraz tatlılık, tansiyon düşsün. Ya bunları yemeyin Allah aşkına. Böyle ifade mi olur ya? Çocuk muyuz biz? Herkes şuurunu kaybetmiş, öyle mi? Eylemin telefon toplayacak şuuru var. Değil mi? O kadar açık. Ama nedense e, babasını anlatamıyorlar durumu. Yani biri öldü, yaralı var bilmem ne diye. Kazanın büyüklüğünü anlayamıyor. Ya o zaman niye havaalanına gidiyorlar küçük bir kazaysa? Her trafik kazası yapan bavulu toplayıp dış hatlara mı gidiyor ya? Bu kadar saf mı bu adam? Hastane zinciri sahibi olmuş. Bu akılla mı olmuş Allah aşkına ya? Ben yemedim. Kimse de yemez. Ne kadar suç unsuru oluşsun veya oluşmasın her hakim ve savcının inisiyatifi vardır. Canları istediğinde herkesi gözaltına almayı çok iyi biliyorlar. Bu baba da resmen suçluların evine gitmiş, arabasını almış oğlunu götürmüş, şarjı bitmiş. Tesadüf veya o da kıvırma. Bilemeyeceğim. Ama gereken yapılsın efendim. Şimdilik bu kadar.